Basketbol turnuvası düzenlenecek.
Hocam şampiyon takım belli zaten.
Biz de varız hocam.
Bir şeyden de eksik kalın.
Ya sen bir karışma anne. Anlaşıldı mı?
Şuraya geldik, güzel güzel sporumuzu yapacağız. Bileğimizin hakkıyla kazanacağız.
Devlet lisesinden gelen öğrencilerin benim çocuklarımı yenebileceğini söylemeyin bana.
Furkan'ın yerine senin seçilmene çok sevindim. Sonuçta Furkan adi bir başkan olmazdı.
Adalet önemli tabii. Önemli bir şey daha varsa o da yalan söylememek ve dürüst olmak.
LeBron James misin be kardeşim?
Mucizelere ben de çok inanırım. Hatta bir tanesi karşımda duruyor.
Çocuklar neler oluyor?
Ya hocam ne olacak? 10'a 0 oluyor işte.
Bu Hakan Yılmaz değil mi? Bir fotoğraf çektirip tweet'e koyabilir miyiz?
Şimdi kız arkadaşım arabada, onu indireyim, ondan sonra hallederiz.
Yoksullukları en büyük zenginlikleriydi. Bir de aşkları. Pis Yedili Salı akşamı yeni bölümüyle Show TV'de.